Selamlar, ben Betül, nasılsınız? Bu güzel manzarada bir tanışma videosu çekmek istedim açıkçası. Ben İstanbul'da doğmuş büyümüş biri olarak şu anda İrlanda'dayım. Ben Türkiye'deyken kaldığımız apartmanlar hep çok kalabalıktı. Yürüdüğüm yollar, bindiğim metrobüsler, otobüsler, çalıştığım iş yerleri her zaman çok kalabalıktı, çok uzaktı. Günün en azından iki buçuk saati yollarda geçiyordu. Tam böyle bir hayatın içindeyken bir gün yine bir iş çıkışında serviste trafikteki insanlarla bakışırken artık bunu devam ettiremeyeceğimden emin oldum. Zaten eşimle o zamanlar sevgiliydik ve bunu çözeceğiz diye planlar yapmaya başlamıştık. Tabii ki ilk hedefimiz yurt dışıydı. Bu arada çocuk gelişimi mezunuyum. Bu bölümü okurken özel okullarda asgari ücrete dokuz aylık kontratlarla çalışacağımı bilmiyordum. Yaz aylarında tatildim ve tabii ki de bunun ödemesi yapılmıyordu. İlerisi için ise hiçbir hakkım olmasın diye şirket çıkışımı verip sıfırdan girişimi yapıyordu. Şimdi İrlanda'nın ikinci büyük şehri olan Cork'ta e, kalabalıktan daha uzak, daha sakin bir hayat yaşıyoruz. Buradaki hayatın çok başka bir ritmi var bizim için. İşten çıktıktan sonra sadece yarım saatlik bir yolculukla okyanus kenarındayız. Sevdiklerimizle yaptığımız sohbetler o dalgaların sesiyle birleşince nasıl huzur veriyor anlatamam. Hepimiz birbirimizin ufkunu açıyoruz. O kadar dolu arkadaşlıklarımız, arkadaşlarımız ve kaliteli sohbetlerimiz var ki gerçekten çok şükür diyorum yine. Geçen günlerde arkadaşlarımızın evine misafir olduk. Şehre yakın ama kasaba gibi bir yerde iki mühendis o kadar güzel bir hayata adapte olmuşlar ki gerçekten imrenmemek elde değil. Aynı bizim gibi seçtikleri hayatın tadını çıkarıyorlardı. O gün tam on iki saat boyunca birlikteymişiz ve biz bunu yolda eve dönerken fark ettik. Daha da oturmak istedik ama hepimiz bir sonraki gün işe gideceğiz telaşıyla yavaştan yola koyulduk. Fakat oradayken arkadaşlarımız gitar çaldı, kemanlar eşlik etti ve şarkılar söyledik. Kart oyunları oynadık. Bizim için çok çok güzeldi. Sanırım uzun zamandır bu kadar çok gülüp eğlenmemiştik, öyle söyleyeyim. Benim fikrimce hepimiz güzel hedeflerine adım adım ilerleyen ve kendimizi bulduğumuz, yani bize iyi gelen bir yerde yaşıyoruz. Bu arada hepimiz İstanbul'daki hayatımızın aksine burada hedefimize ulaşırken hobilerimizden de eksik kalmıyoruz. Bu gördüğünüz videoların hepsini çok sevdiğimiz arkadaşımız Yunus Emre drone ile çekti. Çok güzel aletler almış bu hobisi için kendine.
Burada şunu yapalım, bunu alalım, bu hobiye girişelim dediğimizde e, bunun huzuru bile bambaşka. Ve bu arada bu arkadaşlarımızın hepsi bir yerlerde mühendisti, çok güzel işleri vardı, başka sektörlerdeydi. Hatta kendi şirketi olan arkadaşlarımız var. Türkiye'de onları bırakıp geldiler. O sebepten sohbetlerin kalitesini tahmin bile edemezsiniz. Tam bir yiyecekle ilgili bir yorum yapıyorum. Yiyecek mühendisi arkadaşım onun üstüne cevap veriyor. <laughs> Tam araçlar hakkında konuşuyoruz. Erkekler pat bir anda kalkıp araç tamirine başlıyorlar. Bu arada benim eşim de tam bir handyman. Buradaki çok iş biliyorum diyen insandan daha çok iş bildiğine hepimiz çok eminiz. Böyle arabayla ilgili bir sohbet olduğunda, başka bir sohbetle ilgili e, konuşmalar ilerlediğinde herkesin çok güzel fikirleri var. Kalkıp bir anda bir şey tamir ediyorlar. Bir şey konuştuğumuzda çok güzel bir sonuca varıyoruz. <laughs> Çok sağlıklı ilişkilerimiz var gerçekten, çok şükür. Aslında bu videoda bu kadar fazla konuşmayı planlamıyordum. Fakat dört dakikayı e, bulmuş bile. O sebepten e, geri kalanı da sizi manzarayla baş başa bırakayım. Bu gördüğünüz yer Titanic gemisinin son uğradığı yer, Cobh. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.